Herkese merhabalar, Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbetini tam çeken, tam kıvamında nefis bir yoğurt tatlısı tarifim var. Öncelikle kek harcını çırpıyoruz. 3 tane yumurta, 1 su bardağı toz şekerini de iyice bembeyaz köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. Kullanmış olduğunuz malzemeler kesinlikle oda ısısında olması gerekiyor. En az 10-15 dakika önce dolaptan çıkartmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi rengi beyazlaştı. İstediğimiz renge ulaştı. Ve diğer malzemelerini ilave ediyorum. 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı irmik, 1 tane limonun kabuğunu rendeledim. İçerisine ilave ediyorum. Güzel bir aroma veriyor. Yarım limon suyu ve tekrar çok az çırpıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Daha sonra unu ilave ediyorum. Unu mutlaka elenmiş un kullanın. Un elendikçe havalanır ve daha güzel kabarır. 2,5 su bardağı un ekledim. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ederek çok az çırpıyorum. Pürüzsüz hale gelinceye kadar çırpıyorum arkadaşlar. Şöyle 2-3 dakika kadar. Çok aşırı çırpmanızı tavsiye etmiyorum. Aksi halde yumurtalar söner. Şöyle kıvamı kek kıvamında olacak. Kabın kenarlarını temizliyorum ve artık şöyle bir borcam kullanıyorum. Hafif dikdörtgen bir borcam kullandım. Borcamı öncesinde yağladım. Daha sonra borcamı alıyorum. Dilerseniz fırın tepsisinde yuvarlak borcam, dilediğiniz şekilde kalıp kullanabilirsiniz. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, borcamı aldım. Şöyle bir sallıyorum. Hava boşluklarının çıkması için 150 derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Bu esnada ben de şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için 4 su bardağı su, 3,5 su bardağı toz şeker ilave ederek kaynamaya bırakıyorum. Bir de bir dilim limon ekledim.
Limon şerbetin ağdalaşmasına yardımcı oluyor arkadaşlar. Mutlaka ister limon sıkın, ister benim yaptığım gibi bir dilim ekleyin. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika kadar iyice kaynatıyorum ve soğumayı bırakacağım. Çok aşırı soğuk olmayacak şerbetimiz. Sadece ilk sıcaklığı çıkınca tatlımız fırından çıktı. Çatal yardımıyla delikler açıyorum ki şerbetini iyice çeksin. Güzel de kabardı gördüğünüz gibi. Artık şerbetini veriyorum. Kekimizin ilk sıcaklığı çıktı. Ilık arkadaşlar. Kesinlikle sıcak olmayacak kek. Çünkü şerbetimiz ılıktan biraz daha sıcak. Kaynar değil kesinlikle. Lütfen bu aşamaları atlamayalım. Aksi halde hamur olur. Kekinizi mutlaka soğutalım. Daha sonra azar azar veriyorum. Gördüğünüz gibi hemen çekiyor. Sünger gibi çekiyor gördüğünüz gibi şerbeti. Şerbetin hepsini ekledim ve üzerini kapatarak balkonda bir gece beklettim arkadaşlar. Ve bir gecenin sonunda dilimleyerek sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Dilerseniz buzdolabında da dinlendirebilirsiniz. Bir gece bekletmenizi tavsiye ederim. Dilediğiniz büyüklükte, küçüklükte dilimler çıkartabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Antep fıstığı ile de son dokunuşlarını yapıyorum. Dilediğiniz şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Şöyle bir dilim kenarından aldım. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka yapın, deneyin. Bir de ortasından almak istiyorum. Şöyle gayet de bereketli. Çatalla da iç dokusunu görelim. Biliyorum ki en merak ettiğiniz bölüm burası arkadaşlar. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi, beğeni yapmayı unutmayın. Sizlerin beğeni ve yorumları gerçekten benim için çok değerli ve çok kıymetli. Şerbetini tam çeken, tam kıvamında bir yoğurt tatlısı tarifi verdim. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir.
Bizim evde şerbetli tatlı çok sevilir. Hatta çocuklar çok severek tüketirler. Bugünlük de sizlere bu güzel tarifimi verdim. Umarım keyifle denersiniz. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.